Geceler. Yardım etseniz.
Ben de kardeşciğizime bir bakayım. Geldi geleli malak gibi yatıyor ya bu Muko.
Aşkım ben yatıyorum. İyi geceler.
Tamam hayatım, hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler reis.
Beyler, yarın gidip o sandığı almalıyız.
Saçmalama abi, anakondayı ne yapacağız?
Anakonda gitmiştir.
Ya gitmemişse?
Peki ya içinde hayatımızı kurtaracak şeyler varsa?
Nasıl yani?
Ne bileyim işte yani işaret fişeği, telsiz, dürbün falan.
Fatih doğru söylüyor. Bence de şansımızı denemeliyiz.
Vallahi bence gidelim ve sandığı alalım.
Vallahi benim pusulam Fatih Bey'dir. Fatih Bey ne derse odur.
Adamsın Mustafa.
E kurtuluşumuz o sandıktaysa gideceğiz el mecbur.
E, herkes okeyse gidelim o zaman.
Tamam, harika. Bu da ne güzelmiş. Öyle gidiyor.
Ay. Ay ay ay. Of. Günaydın. Aa! Selin! Kaçma! Gel buraya, kaçma! Ne oldu sana Selin? Asıl sana ne oldu kızım? Aa! Hepimiz beneklenmişiz.
Var mı be dedi?
Halini.
Ya bir dakika durun. Durun. Fatihler yok. Orhan da yok.
Ee, bir o nerede?
Abi nereye gitti bunlar?
Orhan nerede? Allah Allah. Nereye gittiler Fatihler?
Cevat kardeşim. Cevat neredesin ya?
Kafalarına göre giderler ki.
Ya ormana gittilerse? Anakonda.
Ne o? Nereydi? Kuş, kuş falandır ya.
Ya arkadaşlar bir sabit durmayın ya. Hedef oluyoruz, bir azıcık hareketli.
Mete çok haklı. Bir yerlerden anakonda çıkacak diye korkuyorum ha.
Hadi hadi.
Şşş. Bakın.
Sandık.
Hala orada.
Dur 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 dur. Tuzak olabilir. Durun. Taş alın elinize.
At at taş at. At sağına soluna atın. Tamam bir şey yok galiba.
E, alalım o zaman.
Tamam alın.
Hadi hadi.
Üç deyince.
Dur dur dur.
Üç. Çabuk çabuk hızlı.
Hadi hadi.
Sopaları alın sopaları.
Gelin gelin.
Eşek ölüsü gibi be.
Fatih! Orhan! Mete! Birol! Fatih! Vallahi sağ salim gelsinler. Kendi ellerimle parçalayacağım onları. Fatih! Orhan! Mete!
Aşkım!
Zeynep!
Neredesiniz siz? Niye bize haber vermeden gidiyorsunuz? Aşk olsun çocuklar, ödümüzü kopardınız.
Ya durun durun anlatacağız.
Ya bırak ya, ne anlatacağım? Aşkım, ya hadi bunlar mal, hadi bunlar iyi değil. Sanki sağduyunun sesi, ne uyuyorsun bunlara ya?
Hayatım tehlikede değildik ki. Tedbirimizi aldık, silahla gittik.
Ya nasılmış o tedbir ya? Oranın mızıkasını mı aldınız?
Ya anlatacağız, anlat.
Ben size ne dedim Fatih? Bu ormana girilmeyecek demedim mi? Niye benim lafımı çiğniyorsunuz? Zeynep haklı.
Ya tamam da işte biz gittik oraya.
Bana bakma ya.
Ya yeter! Bir susun da! Aa! Ah! Bunun için gittik.
O ne?
Sandık.
Ana. Uy, çeyiz sandığı. E, korsan hazinesi mi?
Açıldı.
Oy. Dikkat et Fatih.
Ana.
Zengin olduk.
Bakayım.
Dur hayatım sen elleme, paslı paslı.
Fener var abi.
Pusula ama çalışmıyor.
Çakmak.
Ha, çalışıyor mu?
Barakaya koyarız.
Su içeriz onunla hala.
Aha dürbün. Dürbün lan bu.
Çalışıyor mu?
Dürbün mü?
Dur bakayım. Aa, o ne?
Defter.
Ay sayfalar mı yapışmış? Bak bakayım.
Belli ki tek başına kalıyormuş.
Ne yazıyor?
İngilizce yazıyor.
Ne, ne o? Ne? Ne yazıyor?
Gemi! Gemi var gemi! Kız gemi! Gelin gemi var! Gemi! Ver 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 ver! Gemi! Hey! Hey!
İmdat!
Hey! Buradayız! Ateşi büyütün! Ateşi büyütün! Ateş!
Hayır dur hayatım dur çıkarıyorlar. Tamam dur. Zeynep dur. Hay Allah'ım ya. Tamam.
İmdat!
Var var!
Baba! Babacığım iyi misin?
Zeynep, iyiyim kızım. Ne oluyor?
Kızım mı dedin sen bana?
Ha, başka ne diyecektim ki?
Oy abi sen iyileştin mi?
Ya hadi gel. İyiyim, sana ne oluyor?
Yadigar şokla düzeldi herhal.
Ne şoku be, ne düzelmesi be?
Boş ver abi, boş ver. Kafa gel git oldu abi adam.
Ne yapsak ki biz?
Gemi gidiyor!
Kurtarın bizi!
Hey!
Geliyor mu bu tarafa? Ya buradayız ya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.